Fiilimsilerle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? A. Bazıları cümlede adıl görevinde kullanılabilir. Adıl zamir demektir. Oysa fiilimsiler adıl olmaz. Fiilimsiler isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olduğuna göre 3 tür fiilimsi var yani. Demek ki burada herhangi bir zamir özelliği var mı? Yok. İsim olarak belki, sıfat olarak evet, zarf olarak evet ama adıl söz konusu değildir. B. Tümü fiil köklerinden türeyerek isim, sıfat veya zarf görevinde kullanılır. Bu doğrudur. C. Bazıları çekim eki alabilir. Evet, özellikle isim fiiller çekim eklerini alır. C. D. Tamlama kurabilenleri vardır. Evet, yine özellikle isim fiiller, sıfat fiillerinin adlaşmasıyla yine tamlama oluşabilir. Bir de sıfat fiiller niteleme görevini üstlenerek sıfat tamlaması oluşturabilir. Doğru. E. Bazıları ek eylem alarak yüklem olabilir. Evet, tek amacı sınavı kazanmaktı. Burada kazanmak isim fiili ek eylemle yüklem olmuştur. Bu da doğru. Yanlış bilgi A'da verilmiştir. Cevap A'dır. Aşağıdakilerin hangisinde isim fiil kullanılmamıştır? İsim fiil ekleri ma, me, mak, mek, ış, iş, uş, üş'tür. A. Yapacağın işlerde çevreni de düşünmelisin. Buradaki fiilimsi yapacağın fiilimsidir. Bu bir sıfat fiildir. Acak ecek eki sıfat fiil eki. Sonra iyelik eki vardır. Bundan dolayı yumuşama söz konusu. Yapacağın işler şeklinde de bir niteleme olduğunu görmekteyiz. Yani A'da isim fiil kullanılmamıştır. B. Ablamın evden ayrılışına hala alışamadık. Ayrılış isim fiildir. C. Bu tür ağaçları düzenli sulamak gerekir. Sulamak isim fiildir. D. Bizimle gelmene annem çok sevindi. Gelmene isim fiildir. E. Müzik dinlemek günün yorgunluğunu alıp götürüyor. Dinlemek isim fiildir. Demek ki 4 seçeneğimizde isim fiil var ama A'da yok. Cevap A'dır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili fiilimsinin türü ötekilerden farklıdır? Fiilimsiler isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere 3 türdedir. A. Başladığı anda biterdi en güzel hikayemiz. Evet, başladığı dık dik sıfat fiil ekiyle oluşmuştur. Bu bir sıfat fiildir. B. Yaklaşan akşamla koyulaşırdı gözlerin. Yaklaşan an en yine sıfat fiildir. C. Yüzüne anlatılmaz bir hüzün çökerdi. Anlatılmaz mazmez sıfat fiil ekidir. D. Boynu bükülürdü yeni açmış güllerin. Açmış güller mış miş sıfat fiil ekidir. E. Gidişinle bir yangın başlardı alev alev. Gidişin gitmek gidiş şeklinde ış iş isim fiil ekiyle oluşmuştur. Demek ki farklı olan E'dir. Cevap E.
Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisi eylemsi değildir? Ekinler boy atıp da gezdiğin yollarda atıp zarf fiil eki oluşmuştur. Yani bu bir zarf fiildir, eylemsidir. Gezdiğin yollar dık dik sıfat fiil eki oluşmuştur. Bu bir sıfat fiildir, eylemsidir. Altın seli gibi dalga dalga kayarken, kayarken ken zarf fiili ile oluşmuştur. Bu bir fiilimsidir, eylemsidir. Bir lahza durur musun bir masalı hatırlayıp da, hatırlayıp yine ıp ip zarf fiili ile oluşmuş bir eylemsidir. Kalbine acıtır mı çelik uçlu bir diken? Diken sözcüğü bir isimdir, eylemsi değildir. Dikmekten diken değildir. Dikkat edelim. Yani sıfat fiil ile karıştırmayalım. Bu isim olan dikendir. Doğrudan doğruya cevap E'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil yani bağ fiil kullanılmamıştır? A. Ağlamaktan gözleri şişmiş, yüzü tanınmaz hale gelmişti. Ağlamaktan fiilimsidir ancak isim fiildir. Başka da fiilimsi yok. Demek ki bu cümlede bağ fiil kullanılmamıştır. B. Kaynar çayı yudumlarken ağzının yandığını bile fark etmiyordu. Yudumlarken ken ekiyle oluşmuş bir bağ fiildir. C. Bu ıssızlık, bu sessizlik içinde karamsar düşünceler gelip içine saplandı. Gelip sözcüğüne baktığımızda ıp ip zarf fiil eki oluşmuş bir bağ fiildir. D. Günlerdir bunu düşüne düşüne kendini mahvettin. Düşüne düşüne ikilemesindeki A, E'ler bir bağ fiil ekidir. E. Sobanın başında hiç ağzını açmadan oturuyordu. Açmadan madan meden ekiyle oluşmuştur. Bu bir zarf fiil bağ fiil ekidir. Cevap A'dır. Numaralanmış dizelerin hangisinde eylemsi yani fiilimsi yoktur? 1. Bir zaman dünyaya bir adam gelmiş, zaman onun kement attığı bir selmiş. Attığı bir sıfat fiildir, tık tik ekiyle oluşmuştur. İyelik ekinden dolayı yumuşama vardır. Burada bir fiilimsi var. 2. Dağı tanıyan nasıl tanımaz uçurumu? Tanıyan sözcüğü yine bir sıfat fiildir. Demek ki burada da fiilimsi var. 3. Öyle hisli bir duman yüzer ki havasında, sanki onda buluşmuş ve ayrılmış aşıklar. Burada fiilimsi bulunmamaktadır. Burada geçen örneğin buluşmuş, ayrılmış sözcükleri birer çekimli fiildir. Duyulan geçmiş zamanla çekimli fiillerdir. Yani sıfat fiil eki değildir bunlar. 4. Elinden dal gibi düşerken ümit, düşerken sözcüğüne baktığımızda keneki onu bir zarf fiil yapmıştır. Yani burada fiilimsi vardır. 5. Sen kaçan bir ürkek ceylansın dağda. Kaçan sözcüğüne baktığımızda an en bir sıfat fiil ekidir. Burada da fiilimsi vardır. 3'te fiilimsi yoktur. Cevap C'dir.
Numaralanmış cümlelerin hangilerinde bağ fiil vardır? 1. Hiçbir yoktur günüm kitap okuma ile geçmeyen. Evet, okuma isim fiildir, geçmeyen sıfat fiildir. Burada bağ fiil yoktur. 2. İşi yetiştirmek için ara vermeksizin çalıştılar. Yetiştirmek isim fiildir. Ara vermeksizin, bakınız vermeksizin, maksızın, meksizin bir bağ fiil ekidir. 3. İnsanlar mutsuz olmadıkça başkalarının mutsuzluğunu anlayamazlar. Olmadıkça, dıkça dikçe yine bir bağ fiil ekidir. 4. Hoşa gitmeyen bir şey söyleyen kimse hoşuna gitmeyecek şeyler işitir. Bakın gitmeyen sıfat fiildir, söyleyen sıfat fiildir, gitmeyecek yine sıfat fiildir. Burada ise bağ fiil yine yoktur. Demek ki 2 ve 3'te bağ fiil var. Cevap D. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiilimsinin türü ötekilerden farklıdır? A. Bu tür sözlerle beni yönlendirmeye çalıştığını anladım. Yönlendirmeye isim fiil ekiyle oluşmuştur. Bu bir isim fiildir. B. Tanımadığımız bazı kişilerle karşılaştığımı size söylemiştim. Tanımadığımız kişiler olduğuna göre dık dik bu bir sıfat fiildir. C. Son olanlardan sonra size söyleyecek sözüm yok. Söyleyecek söz olmuştur. Yine bir sıfat fiildir. Gördüğümüz gibi B ve C sıfat fiildir. D. Kitabı dikkatli okumayan biri bu ayrıntıları gözden kaçırır. Okumayan biri an en yine sıfat fiildir. E. Yazar öyküsünü yaşanmış olaylardan hareketle oluşturmuş. Yaşanmış olaylar yine sıfat fiil ekiyle oluşmuştur. A'da isim fiil vardır. Diğerlerinde sıfat fiil. Cevap A'dır.
Eylemsilerin türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Eylemsi, fiile getirmiş olduğumuz özel eklerle yaptığımız isim sıfat zarflara vermiş olduğumuz karşılıktır. Uymak fiiline getirilen an eki uyuyan düşman yapmış. Yani bir sıfat fiil yapmış. Olmak fiiline getirilen duk eki olduğu zaman olduğu an gibi düşünülebilir. Yine bir sıfat fiil yapmış. Çıkma vakti, çıkma eyleminin adı olduğu için ma eki bir isim fiil yapmıştır. Sıfat fiil, sıfat fiil, isim fiildir cevabımız. Doğru cevap D seçeneğidir.
Bu cümledeki altı çizili sözcüklerden hangisi eylemsi değildir? Konuşurken, konuşurken bir zarf fiildir. Bu bir eylemsidir. Yeterince düşünüp, düşünüp yine zarf fiildir, eylemsidir. Uygun sözü, uygun sözcüğü fiile gelen gıngin ekiyle türetilmiştir. Ancak bu bir eylemsi eki değildir. Dolayısıyla bu eylemsi değildir. Ve söyleyişi, söyleyiş, ış iş, isim fiildir. Doğru eylemsi. Bulmaya, bulmaya yine mame ekiyle oluşmuş bir isim fiildir. Demek ki 1, 2, 4, 5 eylemsidir. 3 değildir. Cevap C'dir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mış miş eki diğerlerinden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Mış miş eki genellikle sıfat fiil veya kip eki olarak kullanılır. Yüklemse kip ekidir, değilse sıfat fiil ekidir. A. İstasyondan çıkıp o kadar uzaklara ne zaman gitmiş bu çocuklar? Gitmiş kip ekidir. Çünkü yüklem durumundadır. B. Parçalanmış vazoyu bir araya getirmek için elinden geleni yapıyordu. Parçalanmış sözcüğü vazonun niteleyicisi olmuştur. Bakınız nasıl vazo? Parçalanmış vazo. Ayrıca bunun yüklemi yapıyordu. Demek ki bu bir sıfat fiil ekidir. C. Belli ki bunu senin yanında küçük düşmemek için yapmış. Bu da yine yüklem olduğu için kip ekidir. D. Tren korkunç bir hızla yaklaşmış. Herkesin korkmasına sebep olmuştu. Yine bunlar kip ekidir her ikisi de. E. Karşıma geçmiş bir de bana hesap soruyordu. Geçmiş yine kip ekidir. Cevap B'dir. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemsiye yer verilmiştir? Yani hangisinde eylemsi kullanılmıştır, vardır. 1. Onun tüm öykülerinde anlatım kısa cümlelerden oluşur. Burada eylemsi yoktur. 2. Bu da öykülere bir gerilim, anlatıma bir açıklık, akıcılık kazandırır. Eylemsi yoktur. 3. İlk öyküden son öyküye değin anlatımdaki bütünlük, yazarın dili usta bir biçimde kullandığını gösteriyor. Bakın kullandığınız sözcüğü bir sıfat fiildir. Dık tik ile oluşmuştur. İyelik ekinden dolayı yumuşama vardır ve adlaşmış yapıdadır. Demek ki 3'te eylemsi var. 4. Bu öyküler daha çok gözleme dayalı öykülerdir. Burada da eylemsi kullanılmamıştır. Bu arada gözlem sözcüğü yanıltmasın bizi. Gözlemekten gözlem olmuştur. Yani buradaki ek mame isim fiil eki değildir. M yapım eki ve E hal ekidir. 5. Olay öyküdeki insanın düşüncelerinden, tavırlarından aktarılır. Burada da eylemsi yoktur. Cevap C'dir.
Numaralanmış sözlerden hangisi fiilimsi değildir? Fiilimsi fiile getirmiş olduğumuz özel eklerle yaptığımız isim sıfat zarflara vermiş olduğumuz karşılıktır. Dağılmaktan dağıldık sıfat fiil olmuştur. Kesince, kesmekten kesince zarf fiil olmuştur. Dağılmaktan dağılış isim fiil olmuştur. Demekten diye zarf fiil olmuştur. Düşünmekten düşünme isim fiil olmuştur. Bunlar özel eklerimizi alarak isim sıfat zarfa geçiş yapmışlar. Dağılmışlar diyor. Dağılmışlar kelimesine baktığımız zaman bize sanki rastgele dağılmışlar gibi görünüyor. Buradaki dağılmış geçmiş zaman eki olarak değerlendirilmeli. Sıfat fiil eki değildir. Doğru cevap yalnız 2 A seçeneğidir.